Eyşan. Eyşan evde misin? Odadayım. Ne oluyor? bir şey yapmışsın sen. Hep kazananları sevdin sen. Değil mi Eşan? En güçlüleri sevdin. O zaman... ...en büyük kazananı içelim. Cengiz Atay'a. Ne kazandı? Ailemi. Bitti Eşan. Ezeldi, Ali'ydi. İntikamdı, kavgaydı. Hepsi bitti. Bitti. Özgürüz artık. Bugün özgürlüğümüzü kazandım. Ben. Kocan kazandı. Ramiz öldü. Ölmedi mi? Ezel durmaz. Nasıl özgür kalacağız? Bugün ayaklarıma kapanırken öyle demiyordu pek. Ezel. Beni yendin Cengiz dedi. Herkesin içinde söyledi. Ömer'i bir kez daha yendin. Sen kazandın dedi. Kendisi söyledi. Cengiz yapma. <laughs> bak bana. Bak bana. Ben Ezel'i bitirdim. Ben bitirdim. Yendim mezeli. Kenan beni şirketlerin başına geçirecek. Artık ne Kenan düşünmek zorundayız ne de ezeli. Sonunda biz varız sadece. Sen, ben, bir de Can Eşan. Sadece biz. Cengiz. Çıkmam gerek. Kenan'la Kaya'nın yemeğine gideceğiz. ya can... niye? Ne yemeği ya? Bitti diyorum artık sana bitti. Gitmek zorunda değilsin ki. İstiyorum ama. Ne istiyorsun? Kenan'la gitmek. Ama ben kazandım. Fark etmiyor mu yine senin için? Sen yine... Sen yine Kenan'a mı gideceksin? Ha Ayşan... Gerçek mi Kenan? Şikarımız için değil mi? Hı? Cengiz, yalan mı söyledin bana? Hı? Onun için asla bırakmam seni dedin. Bizi evin önüne koyar, o yüzden yapıyorum dedin. Cengiz. Niye böyle yapıyorsun, Eyşan? Niye beni sevmiyorsun hiç? Ben kazandım. Ben kazandım, senin için her şeyi yaptım. Niye beni sevmiyorsun hala Eyşan? Bak, vazgeçeceğim artık. Korkmuyor musun hiç, ha? Korkmuyor musun? S senden vazgeçmemden korkmuyor musun? Beni kaybetmekten korkmuyor musun, Eyşan? Hı? Benden vazgeçemezsin ki, Cengiz, sen. Ne zaman başkasının elinden almayacağım seni? Ne zaman birlikte çıkacağız evden? Kenan. Peki tamam sustum. Ben Cengiz'e bir şey söyleyip geliyorum. Evde değil mi? Gitme şimdi. Ne oldu ki? Konuştunuz. Bizi biliyor mu? Ne? Daha iyi. Hallettiniz mi? Hemen öğrenirim. Öğren öğrenmez bana haber ver. Nerede olduğunu biliyorsun. Hay hay. İyi eğlenceler. Merakımı ediyorsun Cengiz. İyi bir şey bu. Herkes beceremez. <laughs> Ne oldu? Bekliyorum. Neyi bekliyorsun sana. <laughs> Sakin olalım Cengiz. Telefonda öyle ulu orta konuşmayacak kadar uzun zamandır yapıyoruz biz bu işi. Hermes kurye dışarıda paketiniz var. Birazdan gelir haber Cengiz. Ararım seni. Şimdi ödülüm geldi. Kenan'dan. Onu alacağım. bu? Yazıyor mu üstünde? Bilmiyorum. Selçuklu kurması mı acaba? Çok büyük bu. Kesin saray göbek taşı. bir tek şey istiyorum Ezel bir tek şey ne oğluma iyi bakacaksın ona Ömeri anlatacaksın babası olduğumu bilmesin ama beni bilsin babasını tanısın ona Ömeri Sen anlatacaksın Cengiz come on